Herkese merhaba arkadaşlar. Kanalıma hoş geldiniz. Star İşığı kanalı sizler için Sıla Türkoğlu'ndan yeni bir video hazırlayıp sunmak istedi arkadaşlar. Çok güzel oyuncularımızdan biri olan, şimdilerde Kızılcık Şerbeti dizisinde rol alan ve Doğa karakterine can veren başarılı oyuncumuzun yeni ve muhteşem görüntülerinden hazırladığım en güzel bir paylaşımı Star İşığı kanalı olarak sizler için takdim etmek istiyorum ve beğeneceğinizi umuyorum arkadaşlar. Ayça Ayşin Turan, Alp Navruz ve Sıla Türkoğlu, Halil İbrahim Ceyhan çiftlerinden özel ve muhteşem videolar izlemek istiyorsanız Star İşığı kanalımı izlemede kalıp destek olmaya devam etmeyi unutmazsanız çok mutlu olurum. Ünlülerimizden yeni haberlerle görüşmek dileğiyle. Hoşça kalın.